Seninle Yeniden yeni bölümde neler olacak? Pallavi ile Sunny arasında neden tartışma çıktı? Sunny, Raghav hakkında önemli kanıtları elde edecek mi? Pallavi hangi kötü haberi alıyor? Bunların hepsi ve daha fazlası bu videoda. Ganpati töreni kutlanıyordur. Pandit Jaya'ya Poja'ya başlamasını ister. Kirti ise kocasıyla gelip törene şimdi başlayabileceklerini söyler. Raghav sinirlenir ve Pallavi yüzünden bu duruma katlanmak zorunda kaldığını düşünür. Tören esnasında herkes Sunny'yi görmemezlikten gelir. Sunny sinirlenip Pallavi'nin yanına gider. İkili kavgaya tutuşurlar. Sunny, Pallavi'nin vereceği dersleri biraz kocasına vermesini ister. Elinde kanıtı olduğunu, Raghav hakkındaki gerçekleri ispat edeceğini söyler. Sunny ispat ettiğinde Pallavi'nin herkes içinde Raghav'ı tokatlamasını istemiştir. Tören devam ederken Raghav, Pallavi'nin elinden bir şey yemeyi reddetmiştir. Solucana bunu görünce hoşuna gider. Sunny, Farhad'ın telefon konuşmalarını dinleyip ipuçlarını birleştirmeye çalışır. Bu sırada Solucana ise evden bir şeyler araklar. Kirti Sunny'ye bu eve çok alışmamasını, onun evine gitmek istediklerini söyler. Bu evde saygı görmediklerini belirtmiştir. Sunny ise dairesini Raki'ye verdiğini anlatır. Kirti başka bir daire kiralama konusunda ısrarcı davranmıştır. Sunny'nin ise bu evi bırakıp gidesi yoktur. Sunny gece kalkıp Raghav'ın ofisine girer. Bir şeyler düşürünce Raghav seslere uyanır. Odasına baktığında yere düşmüş bir şeyler fark eder. Odasını kilitleyip dışarı çıkar. Sunny içeride kilitli kalmıştır. Sabah Pallavi, Raghav'a kendini affettirmek için bir şeyler yapar. Raghav bir türlü Pallavi'ye olan öfkesini geçiremez. Kirti'nin sesi evde yankılanmıştır. Her yerde Sunny'yi aramaya başlar. Raghav odasını kilitlediğini hatırlayıp ofisine doğru koşar. Sunny oradadır ve gece uyur gezer olduğunu söyler. Kirti kimseye açıklama yapmamasını, zaten inanmadıklarını belirtir. Raghav spor yaparken kolunu acıtmıştır. Pallavi yardım etmeye çalışsa da Raghav yardımını istemeyip inadını sürdürür. Pallavi ise ondan daha inatçıdır. Raghav Farhad'dan telefonu alır ve kadın geldiğini söyler. Raghav dışarı çıkarken bu kadının kim olduğunu düşünür. Raghav'ın kaçakçılık yaptığını araştıran bir kadın gelmiştir. Müfettişle birlikte araştırma yapıyorlardır. Ellerinde hiçbir kanıt yoktur. Nikil ve Abhishek Pallavi'nin yanına gelirler. Raghav ve Farhad Abhishek'i görmüşlerdir. Abhishek işi olduğunu söyleyerek oradan ayrılır. Nikil çok işkolik olduğunu bahseder. Yasal olmayan iş konusunda uyarırlar. Kirti Sunny'ye neden evde olduğunu sorar. Sunny bugün izinli olduğunu belirtir. Kirti ise yeni bir ev bakmaya gideceklerini söyler. Sunny ise bundan sonra hakarete uğramayacağını iddia eder. Lakshmi Raghav'ı ziyarette bulunur. Abhishek korkmuştur. Lakshmi yakın zamanda tayin edildiğini, gündemde olan bir konuyu araştırmak üzere görevlendirdiğini söyler. Lakshmi Raghav'a gümrükçülerle arasının iyi olduğunu söyler. Elmas kaçakçılığı yaptığını ima etmiştir. Raghav her şeyi kontrol edebileceğini söylüyordur. Lakshmi buna gerek olmadığını, her şeyi yasalara uygun yaptıklarını söyler. Para cezasının çok yüklü olduğunu, altından kalkamayacağının da ifadesini eder. Pallavi endişelidir.
Sunny Pallavi'nin yanına gider. Raghav, Farhat ve Kirti onlara bakar. Sunny ona bulduğu dosyayı verir. Pallavi dosyaya baktığında kendi fotoğraflarını bulur. Sunny bunun imkansız olduğunu söyler. Birisi dosyayı değiştirmiştir. Pallavi eline süpürgeyi alır ve onu dükkanına kadar döveceğini hatırlatır. Raghav Sunny'nin planını fark etmiştir. Lakshmi ve ikisinin beraber saldıracağını dikkatli olmaları konusunda Farhad'ı uyarır. Lakshmi ekibinden Raghav hakkında kanıt bulmasını ister. Raghav da sevkiyat işine ara vermiştir. Abhishek ulaşmasını ister. Abhishek'in telefonu kapalıdır. Raghav ile Pallavi çarpışır. Raghav yoluna devam etmiştir. Pallavi kardeşinin kendisini odaya kilitleyip kaçtığını, sanki nikahını kıymışım gibi davranıyorsun diye bağırmaya başlar. Pallavi yemek masasını hazırlar. Görevli gelir ve tüm yemeklerin Pallavi tarafından yapıldığını söyler. Jaya aç olmadığını söylerken Raghav da servis yapılmamasını ister. Pallavi bu duruma sinirlenmiştir. Jaya'ya kendi elleriyle zorla yemek yedirir. Jaya gözyaşları içerisinde yemeği yer. Pallavi ile barışırlar ama Raghav masadan kalkıp gider. Lakshmi Abhishek'ten durmasını ister. Pallavi de o sırada tezgahtan bir şeyler alıyordur. Abhishek elmasları Pallavi'nin dükkanına doğru fırlatır. Abhishek kaçmaya yeltendiğinde Lakshmi onu vurmuştur. Pallavi ise şok olmuştur. Kan yüzüne sıçrar. Abhishek yere yığılmıştır. Nikhil Pallavi'yi yakalar ve mağazaya sokar. Farhat her şeyi görür ve Raghav'a her şeyi bildirir. Farhat karşılaşmanın mağazanın önünde olduğunu ve Pallavi'nin her şeyi gördüğünü söyler. Nikhil bu arada Pallavi ile konuşmaya çalışır. Pallavi şokta konuşamaz. Raghav Pallavi'ye doğru koşar. Pallavi onu görünce ona sarılır ve ağlamaya başlar. Abhishek'in vurulduğunu söyler, ardından da bayılır. Doktor eve gelir ve Pallavi'nin şokta olduğunu ifade eder. Pallavi sıçrayarak uyanmıştır. Eli hemen telefona gider. Nikhil'i arayıp ondan son durumu öğrenir. Abhishek ölmüştür. Lakshmi de sorguya alınmıştır. Abhishek'i öldürdüğü için soruşturmadan alınma riskiyle karşı karşıyadır. Abhishek'in üzerinden hiçbir kanıt çıkmamıştır. Lakshmi bir şeyler bulamazsa uzaklaştırma alacaktır. Olay çevresini incelemeye alır. Pallavi, Raghav'a Nikhil ve Abhishek'in evini ziyaret edeceğini söyler. Raghav Pallavi'ye de katılacaktır. Farhat ise Lakshmi'nin kanıt bulamaması için Abhishek'in elmasına ulaşması gerektiğini düşünür. Nikhil, Raghav ve Pallavi Abhishek'in evine ziyaret eder. Misafirler Pallavi'yi görür ve Abhishek'in gözünün önünde öldürüldüğünü söyler. Abhishek'in annesi gelir ve neden oğlunun öldürüldüğünü sorar. Ne için kim için çalıştığını bilmediğini ifade eder. Evlerine gelip para bırakan kişilere onu bu suça itenlere lanet ederek paraları yakar. Raghav böyle bir tepki beklemediği için şoka girmiştir. Pallavi ise Raghav'dan yardım ister. Abhishek meselesini araştırıp gerçek suçlunun cezalandırılmasını ister. Pallavi Raghav'a çok güveniyordur. Raghav düşüncelere dalar. Sunny ise Lakshmi'ye yardım etmek istediğini söyler. Sunny iki tarafında kayıp elmasın peşinde olduğunu öğrenir.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür eder, iyi seyirler dilerim.